Efendim tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle beraber hafta sonu yayın programımıza devam yine ediyoruz. Konumuz enerji sektörel analizi olmaya devam ediyor. Enerjisi Haksen Odaş'la başladık. Gesen Smart ve Hun'la devam ettik. Şimdi Ayen, Magen ve Zoren incelemesinde bulunmak için tekrar birlikte son durumu aktaracağız. Haftalık kapanışlar nasıl geldi, nasıl gelmeliydi? Önümüzdeki yeni işlem haftasında bizleri neler bekleyecek, neler değişti, neler değişmeli son durumu aktaracağız yine birlikte. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz ve konumuza hızlıca başlıyoruz. Ayen on dokuz doksan yedilik fiyatlamasıyla hala tepki beklemeye devam ediyoruz. Ayen'de hala zayıfız. Hala iyi bir performans anlatabilecek e, iyi haberlere bu hafta sonunda maalesef sahip değiliz. Peki neden? Çünkü şirketimiz tarafına düşen trendin bugün özellikle ben hala e, ana düşen trendlerini takip ettiğim gibi aynı zamanda R S I göreceli güç endeksimizin de aynı zamanda düşen trendlerini izlemeye devam ediyorum. Bak burada daha biz kurtulamadık. Bu şirket iki bin yirmi iki Eylül'ünden bu yana kadar gelen süreçte her zaman bu düşen trendin altında kalmaya devam ediyor. Hep güç kaybı var. Bu yüzden bu şirket buradan kurtulmadığı müddetçe, bakın buradan itibaren buraya kadar geldik. Bu süre zarfında baktığımızda sürekli R S I hep düştü. Şirket yükselse de düştü. Şirket geri çekilirken değer kaybı yaşadı. Her türlü düşüyor güç. Bu güç tekrar kazanana kadar bu şirket zayıflığın sürebileceğini aslında ilk başta özetle söyleyebiliriz. Bu net. İlk değişimi buradan görmemiz lazım. Bu şirketin R S I değerini ellili değerlerin üstüne çıktığını görmemiz lazım. Bu bir. Bu yok şu anda. Doğru mu? Bu baskı devam ediyor. Bu bir. İki. Şirket ana düşen bandın hali altında. Üç. Ara düşen bandın da hali altında. Bu üç bandın hepsinin e, altında kalmaya devam ediyor. Bu da hep bizi aşağı çekiyor. Bununla birlikte şirket yükselen trendde olan iki bin yirmi ikiden gelen trendlerini aşağı patlattı. dört. Aynı zamanda yatay destek seviyesi olan yirmi bir beş yüz yirmi iki bandındaki bulunan iki bin yirmi iki Eylül ayı desteğinin altına indi. Etti beş. Doğru mu?
Bu kadar bandın altında olan şirket bunun üstüne matematiksel anlamda bakarsak eğer yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının altında, haftalık aylık pivotlarının altını seyretmeye devam ediyor. on bir tane koşul size. Zayıf diye bir şey ifade ediyorsam bir karşılığı vardır. Neden size bir şey anlatmam size. Bugüne kadar baktığımızda bu şirket daha şunların üstüne yerleşmeye başaramadı. Bu yüzden bugün başarabilmiş mi görüyor musunuz? Var mı? Şu on bir tane koşul belli. Şirket on dokuz doksan yedi kapattı. Bu şirket bunların üzerinde mi değil? Bak biz burada kapattık. Bu yüzden biz de diyoruz ki bu şirketin hala bir umudu söz konusu yukarı yönlü yirmi sekiz gelsin, otuz beş gelsin, kırk lira gelsin umudu söz konusu değil. Ne zaman olacak biliyor musunuz? yirmi bir beş yüzün üstüne çıkan, yirmi ikinin üstünde fiyatlayan bir ayen gördüğünüzde. Bunu görmediğiniz sürece ayen dalgalanmaya devam eder. Yine dalga, yani yirmi bir beş yüz yirmi iki bekleyin yine. Bak ben hala oraya beklemeye devam ediyorum ama hala gelmedi. E, oraya doğru tepki yapması lazım bakalım. yirmi bir beş yüz yirmi ikiyi takip ediyoruz. Orası kırılmadıkça yine on sekiz sekiz yüz on dokuz desteği var. on sekiz beş yüz patlarsa altlarda yine on yedi dört yüz desteği var. Var. O yüzden yirmi bir beş yüz yirmi iki şart düşüşün, baskının bitmesi, toparlanmanın önünün açılması ve yeni umutların başlangıcı için yirmi beş yüz yirmi iki. on bir tane koşul saydım, on birinin altındayız. on bir tane koşul kırılıncaya kadarki süreçte dalgalı seyir devam edecektir Ayen'de. İşin gerçeği bu. Dost acı söyler. Margün. Ayen kadar negatif değil. Ayen kadar negatif değil. Niçin? Çünkü onu tutan hala uzun vadeli destekler var. iki yüz günlük ortalama var. Hala onu tutan uzun vadeli yirmi beş, yirmi beş üç yüz, yirmi altı sekiz yüz, yirmi altı dört yüz gibi uzun vadeli iki tane majör yatay destek var. Ayen kadar zayıf değil ama o da çok bir şey vaat etmiyor. Çünkü her ne kadar ciddi negatifliği olmasa da Margün Enerji'de çok ciddi bir düşüş yönlü eğilim yapmış. O da trendlerini biliyorsunuz ki altına sarkmış. Yatay destek seviyesinin tekrar buradaki bölgenin altına inmiş. elli günlük, yüz günlük, yirmi günlük ve on günlük ortamın altına inerek e, aylık pivotların altına sarkmış hatırlarsanız. Bu bizim için iyi değildi tabii ki. Ama hala şirket ciddi destek patlatmadı. Bu güzel. Yani hala gidip de yirmi altı sekiz yüz, yirmi altı dört yüz yok yirmi beş yirmi üç yüz beklemiyoruz. Böyle ciddi bir sıkıntımız yok. Yakınız. Toparlanma eğilimimiz biraz daha e, yükselebilir. Anında bir hareket yapabilir. Bu yüzden Margün'de yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüzün altına inmeden her zaman biz bu yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz kapatması gerektiğini, şu fiyatın üstüne kapattığı müddetçe her zaman olasılıkların bizden yana olabileceğini e, ve hala otuz iki otuz üç anlatabileceğimizi, otuz üçü mü kırdık, otuz yedi beş yüz anlatabileceğimizi, kırk iki anlatabileceğimizi değerlendiririz. Yeter ki şu fiyatın altına inmeyelim. Şu fiyatın üstüne kapatıp kaldığımız müddetçe otuz iki otuz üçte anlatırız. otuz iki otuz üçün kırılması yükseliş yönünü elimde anlatmaya devam ederiz bilginize. Ama yirmi sekiz patladım, altlar boş. Ne demektir boş? Destek yani. Desteği geri çekmek ne demek? yirmi altı sekiz yüz, yirmi altı dört yüz destek bir, yirmi beş yirmi beş üç yüz destek iki, aşağıları bekle anlamına gelecektir. Zorlu enerji dört elli yedi fiyatındayız. Çok bir değişiklik görüşümüzde yok. dört yirmi beş dört kırk desteğini sürekli bugüne kadar hep anlattım size. Bu dört yirmi beşin altına inmedikçe, dört kırk fiyatının üstü kapattığı müddetçe hep beş yirmi beş beş otuz beş bekleyin. Bu fiyatların üstüne kapattığımız kaldığımız müddetçe yükseliş yönlü e, hep bir eğilim bekleyebiliriz diye ifade ettik. Görüşümüz hala da aynı, bir değişiklik yoktur. Her zaman hareketlerin yukarı yönlü devamını bekleyeceğiz, anlatacağız zorlu enerjide. Her zaman yukarı yönlü müsaitiz. Bunu unutmayın, yeter ki dört yirmi beşlerin altına sarkmayalım. Bütün mevzu burada yatıyor. dört yirmi beş altına inmedikçe, dört kırklı fiyatların üstünde kapatıp kaldığımız müddetçe yükseliş yönlü eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu, beş yirmi beş beş otuz beş aralığını bekleyebileceğimizi, değerlendireceğimizi tekrar ifade ediyoruz. Ee, bu bölgede dalgalanma sürecek ama dört yirmi beş patlarsa tekrar şirket başlar gap kapatmaya. Dört on yedi, dört lira beş kuruş, işte üç doksan, e, işte var, aşağısı var. Bu yüzden dört yirmi beş dört kırklı fiyattan altına inmesin diyeceğiz ve bu dört yirmi beş dört kırktan altına inmedikçe beş yirmi beş beş otuz beş bekleyeceğiz. Tepki bir. beş altmış beş yetmişe de gidip kırarsak yükseliş başlayacak net. Onay alacağız. O güne kadar dalgalı seyrin devam edebileceğini ifade edebiliriz. Evet, durum bu şekilde. Diyelim, kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Yarın nasipse Akfen, e, Alfas, Europower ve Astor incelemesinde bulunacağız. Yarın sabah tekrar görüşmek dileğiyle nasipse diyelim. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.